Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelenler için ben Saadet. Bu hafta birazcık arıcılık oynuyorum. Bayağı iyi video çekiyorum. İstikrarlı gidiyorum. Geri döndüm, tam geri döndüm sanırım. Başlıktan ve kapak fotoğrafından anlamışsınızdır diye düşünüyorum ama tekrar söyleyeyim istedim. Bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Bir kozmetik bakım alışverişiyle karşınızdayım. Bu tarz alışveriş videolarını sevdiğinizi biliyorum. O yüzden ben de biriktirdim aldığım ürünleri. Bundan yaklaşık 10-12 ay olmuştur, belki bir sene olmuştur. Yani YouTube'a ilk girdiğimde böyle bir video çekmiştim. Şu son 6 aydır, 5 aydır da aldığım her şeyi biriktiriyorum. Kullanıyorsam bile bu videoyu dahil etmek için geri koydum. Tabii ki arada bitirdiklerim oldu. Burada gösteremeden şampuan vesaire gibi. Ama onun dışında geri kalan her şeyi biriktirdim. Şu an bir sağımda, bir solumda, bir de karşımda kocaman kutularım var. Kutuların dışına taşmış ürünlerim de var. Ürünleri aldığım yerler olarak kategorize ettim. Önümdekileri Procsin'den aldım. Sağımdakileri Gratis, Watsons, Rossmann'dan aldıklarım. Solumdaki de A101 Bim'den aldıklarım. Şimdi nasıl gidelim? Dım dım dım. Bilmiyorum nasıl gideceğimi. Nasıl gideceğimi bilmiyorum. Tamam, şunu şuraya alayım. Anlattığım ürünleri ortaya atayım. Öyle başlayalım bir. Şimdi BİM A101 olarak başlıyorum konuya. Öncelikle şöyle iki tane oda kokusu aldım. Kokulara bayıldığımı daha önce de söylemiştim. Şu lavanta olanını daha önce de kullandım. Şu yeni seri olarak gelmişti. Seri mi denir ona? Hani böyle aktüel olarak gelen ürünlerden bir tanesiydi. Bir bu, bir de bunu aldım. Daha sonra şu Medivel isimli lip balmlardan aldım. Böyle ikili bu. Hatta şöyle açayım. Bundan daha önce de almıştım ben. Kullandım. Birini aranızdan birine hediye etmiştim. Bir paket yapmıştım. Onun içine koydum. Bir tanesini hala kullanıyorum. O yüzden gelmişken, görmüşken tekrar aldım. Şu şekilde bakın nasıl göstereyim. Böyle minicik bir lip balm. Tam açık, aşırı tatlı. Çok hoşuma gidiyor benim bunlar. Yine aktüel olarak gelen şu Nature Love isimli bir markası var BİM'in. Genelde fırçalar hep bu markadan geliyor. Yine böyle kahveli bir seti gelmişti. Onun bir tane allık fırçasını, yüz fırçasını, bir tane de göz fırçasını aldım. Gözün içinde iki tane fırça var. Dağınıklıkları hoşuma gitti, renkleri hoşuma gittiği için aldım. Biliyorsunuz ki ben bir fırça bağımlısıyım. Resim konusunda da deli gibi fırçalarım var, makyaj konusunda da fırçalarım var ve almaya da devam edeceğim büyük ihtimal. Çünkü çok hoşuma gidiyorlar. Yine aynı Nature Love'ın kahveli serisinin böyle süngeri gelmişti. Onu aldım. Bu şekilde böyle minik bir kahve bardağının içinde gibi bir sünger. Bunu aslında bu yüzden aldım. Şu kahve bardağı olayı hoşuma gitti. Bir yere giderken süngerinizi koyun çıkın tarzı. O yüzden böyle hoşuma gittiği için bunu aldım. Daha sonra yine şu Nature Love'ın Ice Roller'ı gelmişti. Onu aldım. İnternetteki Ice Roller'lar çok pahalı. Gerçekten çok pahalı. Bunu denemek istedim. Baktım memnun kalmazsam ona para veririm.
Ama ilk etapta gerek duymadım. Bunu denemek istedim. Daha sonra şöyle Duracell'in pillerini almışım. Bunu niye gösteriyorsun diyebilirsiniz ama gösterebilirim. Çünkü ben bunları genelde elektronik törpümde, diş fırçalarımda vesaire kullanıyorum. O yüzden aldım. Bunu da göstermiş olayım. Yine BİM'den şu Lionesse diye bir marka bu sefer. Yine makyaj fırçasını aldım. Bu daha böyle highlighter fırçası gibi bir fırçaydı. O yüzden aldım. Genelde gelen markaların fırçaları hep aynı oluyor. Bunlar normal fırçalardan biraz farklı olduğu için almak istedim açıkçası. Elimde hani buna benzer tam bu tiplerde yok. O yüzden hoşuma gittiği için aldım. Fırça konusunda beni maruz görün. Hayır, mazur görün. Çünkü daha biraz sonra size bayağı bir fırça göstereceğim. Bu yüzden bana kızmayın sakın. Herkesin zaafları farklı arkadaşlar. Daha sonra yine Nature Love'ın şöyle bir konjak süngerini aldım. Bununla böyle cilt temizliği çok güzel yapılıyor. Doğal bir ürün. Suyla ıslattığınızda direkt şişiyor, yumuşacık oluyor. Makyajını bununla temizleyen de var ama o ne kadar mantıklı onu bilmiyorum. Ben arada cilt temizliğimde bunları kullanıyorum. Watsons'tan alıyordum genelde. Fakat bunu BİM'de görünce bunu da denemek istedim. Şöyle 4 kutu yara bandı almışım. Ben sakar bir insanım. Mutlaka çantasında yara bandı gezdiren bir insanım. Bir tane suya dayanıklı almışım. Şu çocuklar için balıklar falan var. Bunu almışım. Sorgulamayın. Bu da yine tera dayanıklı, suya dayanıklı olanı. Bu da yine suya dayanıklı ama bu şey dövme kapatırlar ya böyle bir jelatin gibi bir bantla. O tarz bir bant. O yüzden bu çok hoşuma gidiyor benim. Bunları almışım. Daha sonra şu şekilde burun bandını almışım. BİM'in ben burun bandını zaten çok seviyorum. Bu bir de aktif karbon olanı. Bu bazen ara ara yine aktüel ürünü olarak geliyor. O zaman gelmişti. İki kutu bundan almışım. Daha sonra <laughs> şöyle bir jelatin aldım. Bunu gıdada göstermem gerekir. Şu an niye gösterdiğimi sorabilirsiniz. Bunu burnuma kendim bir maske denemek istiyorum. Onun için aldım. Soyulabilir bir maske denemek istiyorum. Şöyle iki tane göz çevresi bandı aldım. Bunlar 30'lu 30'lu. Hatta bir paket daha stoğumda olabilir. Bunlar da nadiren geliyor olduğu için stokladım. Çok böyle wow ürünler değil ama günü kurtaracak ürünler. Bunu bir önceki videomda da söyleyip göstermiştim bitenlerde. Bunu seviyorum. Uygun fiyatlı bir ürün. Bir göz bandına 30-40 lira vermektense bu çok makul geliyor. İkisi de böyle aynı etkiyi veriyormuş gibi hissediyorum. O yüzden bunlardan aldım. Şimdi şöyle göstereceğim. Bir dünya kağıt maske aldım. Eski takipçilerim şu an şey diyebilir. Sen kağıt maskeden nefret ederdin. Nasıl böyle bir şey yaptın diye. Bir önceki videomda yine söylemiştim. Bu aralar deli gibi bir kağıt maske merakım var. Hani öyle böyle değil. Sürekli kağıt maske yapmak istiyorum. Sürekli her gördüğüm kağıt maske almak istiyorum. Normalde nefret ederim. Çok darlanırım kağıt maskeden. Ama bu ara dediğim gibi aşırı bir merakım var. Hemen bir onları anlatayım size. Şöyle bir set gelmişti. Salyangozlu olanı da vardı galiba. Onu almadım. Bir de aloe vera olanı vardı. Onu da almadım. Şunu zaten bitenler videomda gösterdim. İki tane bundan bitirdim ben. Çok beğendim. AHA Healing olarak geçiyor. Bu çok güzel. Bunları henüz deneyimleme fırsatım olmadı. Fakat bunları da deneyimleyeceğim. Şu hyaluronik asitli olanı. Bu da Sıkılaştırıcı etkiye sahip. Bunları deneyeceğim. Bu arada bunları BİM'den aldım ama bunlar Gratis'te de satışta varmış. Geçen gün onu da gördüm. Onu da size söylemiş olayım. Oradan da alabilirsiniz. Daha sonra şöyle iki tane panda şeklinde olandan aldım. Bunu biz kuzenimle beraber yapıp birazcık eğlenelim istediğimiz için aldık. Ama bir türlü işte denk gelip yapamadık. Denk geldiğimizde bunu yapacağız. Bunu sırf eğlencesine aldık. Şöyle salyangozlu bir maske aldım. Bir Kore ürünü. Bu da BİM'de satılıyor. Yine bu da bir Kore ürünü. Aynı marka. Bu hyaluronik asitli olanı. Bunu da denemek istediğim için aldım. Bundan bir tane kullanmıştım ben. Beğenmiştim. Denk geldiğimde yine aldım. Bu arada bazılarının deney yapıp yapmadıklarını bilmiyorum. İnternetteki uygulamalardan çıkmıyor. İnternetteki listelerde geziniyorum, çıkmıyor. Barkodlarını okutuyorum, çıkmıyor. Bazılarını bulamıyorum. Ama kesin olarak deney yaptığını bildiğim hiçbir ürünü almıyorum. Bilmiyorsam alıyorum. Sonradan öğreniyorum. Bunu da zaten size aktarıyorum. Şu an burada bazılarının yapıp yapmadığını bilmiyorum. Bildiklerim de zaten yapmayanlar. Bir de şöyle Claderm isimli bir kil maskesi var. Aloe veralı bir kil maskesi. Bunu da aldım ama henüz denemedim. Bim A101 kısmını bitirdik. Çok mutluyum bu konuda. Şimdi direkt sağ tarafından başlıyorum. Bu tarafta Gratis, Watsons, Rossmann alışverişlerim var. Hemen hızlıca ilerliyorum. Şu şekilde bir sivilce bandı aldım. Bunu daha önce de göstermiştim. Bir bitenler videomda alır mıyım almaz mıyım bilmiyorum diyordum. Çünkü ben çıkmayan sivilcelerimin üstüne denedim bunu. Bunu yapmamam gerekiyormuş. Çıkmış aktif sivilceyi gerginleştirip hemen iyileşmesine yol açıyor. Bu aralar cildim aşırı bozuk. Sınav stresi, bir tık gelecek kaygısı vesaire vesaire sardı mezuniyetten sonra. O yüzden cildimi bir türlü toparlayamıyorum. Bu dönemde aktif sivilcelerimde bunu kullandım ve o kadar çabuk iyileştirdi ki içindeki iltihabı direkt söküp attı. O yüzden bundan tekrar aldım. Gratis'ten şu şekilde Be Beauty'nin uyku maskesini aldım. Bunu da denemek istiyorum. Bu da nemlendirici etkili bir maske. Nascita'nın şu tarağından aldım. Bunun turuncusunu kullanıyorum. Ben çok beğeniyorum. Kolay kolay indirime girmiyor. Zaten piyasada patladı. O yüzden fiyatları aşırı uçtu. Bu indirimdeydi Rossmann'da. O yüzden gidip hemen bunu aldım. Bana kızacağınız bir şey göstereceğim şimdi size. Şu şekilde 5 tane fırça. Ama lütfen kızmayın. Nascita'nın fırçaları bunlar. Bunlar Nascita Pro Backstage olan fırça serisinden. %50 indirimdelerdi. Ben de hemencik aldım. Nascita'nın fırçalarını ben çok seviyorum. Naskita da diyorlar. Nascita da diyorlar. Ben Nascita demeyi tercih ediyorum. Nascita'nın fırçalarını ben çok fazla kullanıyorum. Pro serisini kullanıyorum. Pro Plus serisini kullanıyorum. Şu an Backstage serisini aldım. Bu saydığım serilerin bütün hepsi yok ama bu serilerin çoğu ürününü kullanıyorum. Kaç numarayı almışım? 311 almışım, 310 almışım, 308 almışım, 312 almışım, 306 numarayı almışım. Şöyle Rossmann'dan Domol'un leke çıkartıcı bir kalemini aldım. Bunu ayakkabılarımda ve bazı kıyafetlerimde kullanmak için aldım. Şu şekilde Pastel'in bir transparan pudrasını aldım. Transparan pudra olarak Essence'ı çok beğeniyorum ama bir türlü indirime girmiyor. Ben de bir farklı bir marka deneyeyim diye aldım. Pastel deney yapmayan bir marka zaten. O yüzden gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Daha sonra Beaulis'in şu minik far paletini aldım. Bir makyaj videomda bundan gidip almıştık sizle birlikte. Çok beğendiğim için farklı bir rengini daha aldım. Çok kompakt. Çantaya at çık, seyahate giderken götür. İçindeki renkler çok günlük renkler. Çok rahat kullanabileceğiniz ve çok uygun fiyatlı bir far paleti. O yüzden bundan bir tane daha aldım. Daha sonra Dali'nin şu kolay tarama spreyini aldım. Ben bunu çok severek kullanıyorum zaten. Fiyatını bir ara çok uçurdular. %50 indirimde görünce almak istedim. Şu şekilde Eclipse'in kirpik kıvırcısını aldım. Kirpik kıvırcımın ömrü birazcık tükeniyor gibi. O yüzden bunu aldım. Ama Rossmann'larda da var. Onun içinde yedek pedi de var ama oradaki markanın yapıp yapmadığını bilmediğim için Eclipse'inkini aldım. Daha sonra Eclipse'in şöyle bir maske fırçasını aldım. Normal fırçayla uyguluyorum maskemi ama çok ürün kaybediyorum o şekilde. Bu silikon yapıda bir malzeme. O yüzden hiçbir ürün emmeden maskemi uygulayabileceğim. Daha sonra şöyle Isena'nın kapsül serumlarını aldım. Bunu daha önce size göstermiştim. Şu mavi olanları deli gibi kullanıyorum. Fakat bir önceki bitenler videomda bir tane mor göstermiştim. O çok kötüydü. Sivilcelerimi ekstra arttırmıştı. O yaşlanma karşıtıymış zaten. Benlik bir ürün değilmiş. Ama şu nemlendirici olanı çok fazla kullanıyordum. Bu arada alırken oradaki çalışan bir görevli çocuk önce bir haftalık kür olarak bunu kullanmamı, daha sonra bir gün ara verip şu pembe olanı kullanmamı söyledi. Cildimin aşırı güzel bir şekilde toparlanacağını söyledi. Bunu deneyeceğim şimdi. Ve ayda bir kez olsun bunu kullandığımda nem dengemi çok güzel sağlayacağını da söyledi. Ben dönem dönem kuruluk yaşadığımda kullanıyordum. Bir de o şekilde bir düzenli bir şekilde deneyeceğim. Daha sonra şu Revolution'ın Disney serisinin highlighter'ını aldım. Bu aşırı ucuzlamıştı. 10 liraya falan düşmüştü bu seri. Bunu o yüzden aldım açıkçası. Birazcık ağır bir highlighter. Çok ağır highlighter'ları sevmem. Daha doğal şeyleri severim ama bunu o fiyata düştüğü için ve denemek istediğim için aldım. Farklı makyajlar yapıyorum biliyorsunuz. Oralarda kullanabilirim diye düşündüm. Yine deneyim, çeşitlilik olsun diye bu Be Beauty'nin burun bandını aldım. Bakalım ne kadar etkili, ne kadar sağlam, bir onu denemek istiyorum. Çünkü ben BİM'inkinden başka bir şey kullanmıyorum. Bir buna da şans vermek istedim. Daha sonra Note'un şu minimal powder olan pudralarından aldım. Bunu ben bayağı da bir kullandım. Fakat en açık rengi bu ama bana bile koyu. Ben yazın bronzlaştığımda kullandım. Şu an kullanamıyorum. Ama o kadar güzel bir bebek pudrası kokuyor ki size anlatamam. Şu Himalaya'nın yüz temizleme jelini aldım. Fakat Himalaya hayvanlar üzerinde deney yapan bir markaymış. Bunu online'dan aldım. O yüzden bakamamıştım. Geldiğinde barkodunu okuttuğumda bunu öğrendim. Ama üzgünüm. Tabii ki çöpe atmayacağım. Kullanacağım ama bir daha tercih etmeyeceğim. Bir ürün daha almıştım Himalaya'dan. Bir de şöyle gözaltı kremini almıştım. Fakat işte dediğim gibi bunları bilmeyerek aldım. Bir daha da tercih etmeyeceğim. Garnier'in şu şekilde bir güneş kremini almıştım. Bende bir tane daha var. Çok az kaldı dibinde diye aldım. Tekrar tatile gidecektik. Böyle bir planımız vardı. Fakat gitmeyince o da bitmedi. Bu da elimde kaldı ama bu açılmamış bir paket. O yüzden seneye kullanmamda da bir mahsur yok. O yüzden bu yedeğim. Şu şekilde Be Beauty'nin kolay saç tarama spreyini aldım. Zaten görüyorsunuz. Şu kadar kalmış. Bunu kullanıyordum ama göstermek için ekledim. Çünkü bu 5-6 ay içinde aldığım ürünlerden biri de buydu. Çok seviyorum. 6 lira gibi fiyatlara düşüyor. 6 lira gerçekten çok uygun bir fiyat. Yine Garnier'in bronzlaştırıcısını almıştım. Bundan da hala birazcık olsun var. Bunu da aynı şekilde tatile gideceğiz tekrar diye yedekleyip almıştım fakat gidemedik. Tatil videomu izlediyseniz eğer orada bir bronzlaştırıcıdan bahsediyorum. Benim bile rengimi bronzlaştırdı diye o ürün bu ürün arkadaşlar. Çok beğenerek, çok severek kullandım. Ben kolay kolay bronzlaşan biri değilim ama bununla gerçekten bronzlaştım. Araya bir Defacto Ürünü sıkıştırıyorum. Defacto'nun böyle bir parfümünü aldım. Kokusunu çok beğendim. İndirimdeydi. O yüzden aldım. Ama Defacto'nun güzellik ürünlerinin hayvanlar üzerinde deney yapıp yapmadığını bilmiyorum. Bu konuda eğer bir bilginiz varsa lütfen bana yorumlarda bunu belirtin. Çünkü bir bilgim yok ve bir bilgiye de ulaşamadım. Şöyle Andera isimli takma kirpiklerden aldım. Bunlar bayağı indirimdeydi. Bunları garip guraba makyajlarımda kullanıyorum. Daha sonra şu pastelin krem blushlarından aldım. Bundan bir tane zaten almıştım, göstermiştim size. Böyle bir rengini daha aldım. Fakat bu rengi bana o kadar koyu ki ben bunu bronzer olarak kullanmaya çalışıyorum. Krem kontür olarak okey bir ürün. Allık olarak da kullanabilirsiniz. Direkt hani bütün bir şekilde uygulayabilirsiniz. Daha sonra ne kadar çok daha sonra dedim. Sudo Krem'in şöyle bir ürününü aldım. Sudo Krem biliyorsunuz pişik kremi normalde çocuklar için kullanılan. Fakat şu 4-5 senedir herkes yüzünde kullanıyor. Lekelere çok iyi geldiğini iddia ederek kullanıyorlar. Fakat eczanelerde tam o pişik kremi olanın yüze sürülmemesi gerektiğini falan söylüyorlardı. Bunu Rossmann'da gördüm. Yine Sudo Krem fakat cilt bakım kremi olarak geçiyor. Üstünde hatta kozmetik olarak da not düşmüşler. Bu yüzden bunu denemek istedim. Bakalım aynı şekilde leke geçirecek mi? Çünkü eczacılar önermiyor. O yüzden pişik olan kremi almak ne kadar mantıklı bilemediğim için bunu aldım. Sonrasında Beaulis'in şöyle iki tane dudak kalemini aldım. İkisi de aynı renk bu arada. Gidip alışveriş yapıp gelip makyaj yaptığımız bir video vardı. Şuraya onu koyarım. O videoda çok beğenmiştim. Hatta şey demiştim. Esmer insan dudağı rengi arıyordum. Buldum, bulursam stoklayacağım demiştim. Uzun bir süre bulamadım. Ama sonunda buldum ve iki tane birden stokladım. Bir tane de hala kullanıyor olduğum var. O kadar beğendim. 6 liraya düşüyordu. Artık Rossmann Gratis vesaire alışverişlerimden kalan son iki ürünüm kaldı. O da bu Makeup Obsession'ın iki tane ürünü. Bir tanesi allık paleti, bir tanesi bronzer paleti. Makeup Obsession hayvanlar üzerinde deney yapmayan bir marka. Hatta şu üzerinde deney yapmadığına dair bir logosu da var. O yüzden gönlüm çok rahat ederek bunları aldım. Henüz deneyimleme fırsatım olmadı ama deneyeceğim. Evet, bu kategorideki ürünlerim de bitti. Son olarak artık Procsin alışverişim var. Procsin'i ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Yani markayı ben çıkarsam bu kadar sevemezdim. Arasında sevmediğim ürünler tabii ki var. Ama genel olarak Procsin markasını çok seviyorum. Aşırı popüler olmadan önce bile kullanıyordum ama şu son birkaç senedir çok patladı. Procsin dönem dönem tek fiyat kampanyası yapıyor. Genelde bu kampanyadan alışveriş yapıyorum ben. Tek fiyata düşüyor bütün ürünleri. Önceden 10 liraya düşüyordu. Bir ara 15 liraya düşürler. Şu an artık son olarak 20 liraya düşürüyorlar. Ama yine de uyguna geliyor mu? Uyguna geliyor. O zaman alışveriş yapıyorum. Koca bir sepette Procsin alışverişim var. Bu yaklaşık 3 alışveriş falan galiba. O yüzden hızlıca başlayalım. Öncelikle şöyle 6 tane Boom Butter şampuanım var. Bir tane hala kullanıyor olduğum var. Bir tane bitenlerde gösterdiğim var. Bu şampuanı çok seviyorum. Saçlarımın bu şekilde uzamasının tek etkeni bu şampuan. Saçlarımı 9 ay önce kestirdik ama asla bu kadar uzayabilecek potansiyelde saçlarım yoktu ama çok güzel uzadılar. Bunu buna borçluyum. Ve onun yanında şu Boom Butter saç yağı var. Buna borçluyum. Bu ikisini birlikte kullanıyorum. Ara ara bununla maske yapıyorum. Bununla normal saçımı şampuanlıyorum. Bunu günlük olarak saçına süren de var. Az bir şekilde uygulayan. Fakat benim saçlarım ince telli, çok çabuk yağlanabilen saçlar. O yüzden gün içinde yağ sürmek bana mantıklı gelmiyor. Ama bunu maske olarak kullanıyorum ve çok memnunum. Bundan hala var ama bir tane stoklamışım. Bir tane değil, iki tane olması lazım. Evet. İki tane stoklamışım. Bir tane de hala kullanıyor olduğum var. Daha sonra şu Shea Gel olarak geçen bir ürünü var. Bu selülit ve çatlak karşıtı bir ürün. Bunu deneyimliyorum şu an. Emin değilim etkili olup olmadığından. Atkılı fırça kullanarak deneyimliyorum. Bakalım bu kavanoz bittiğinde minik olsun etki görebilecek miyim, göremeyecek miyim? 20 liralık bir ürün. 20 liralık bir ürüne göre nasıl olur etkisi bilmiyorum ama bir deneyeceğim. Çünkü Procsin'den ümitliyim. Daha sonra şu body scrub'ı, yani vücut peelingi var. Bundan bir tane şu an banyoda duruyor. Bunu da yine stokladım. O kadar güzel bir peeling ki. Kuru cildinize uygulamanızı tavsiye ederim. Hiçbir şekilde ıslatmadan önce bunu cildinize uygulayın. Daha sonra duş jelinizi vücudunuza uygulayın. Patır patır vücudunuzdaki kirin döküldüğünü göreceksiniz. Ben ilk başta normal vücudumu ıslatıp daha sonra uyguladım. Diyordum ki hiçbir etkisi yok, hiçbir şey çıkmıyor. Daha sonra kuru cildime denedim. Bunu alın aldırın gerçekten. Öyle bir ürün. Daha sonra şu Magic Mix isimli kaş sabununu aldım. Bunu alma sebebim, ben bir kaş sabunu zaten kullanıyordum. Bu meşhur herkesin bildiği kaş sabunu. Fakat benim kaşlarımda egzamaya yol açtı. Gerçekten o kadar övüyorlar, o kadar beğeniyorlar. Evet güzel, çok güzel sabitliyor vesaire. Çok parfümlü. Bunu bir videomda da söylemiştim çok parfümlü olduğunu. Büyük ihtimal o yüzden ben de alerji yaptım. O yüzden ben onu bir arkadaşıma verdim. O denedi. Ona bir şey yapmadığı için o almak istedi. O yüzden kendime bu Procsin'inkini aldım. Bunun yapısı daha farklı. Daha jel yapıda. Böyle wax gibi değil. Daha akışkan bir yapısı var. O yüzden bunu denemek istiyorum. Su bazlı olduğu için de biraz merak ediyorum. Daha sonra şu Butter Cream pürüzsüzleştirici ve tüy geciktirici bir kremi var. Bunu arkadaşım kullandı. Tüy geciktirme etkisi olmadığını söyledi. Zaten ben lazere gidiyorum. Öyle bir deneyimleme şansım olmayacak. Ama aşırı güzel bir şekilde nem verdiğini söyledi. Benim cildim çok kuru. O yüzden bunun sırf nem özelliğini kullanmak için aldım. Bu hediye olarak gelmişti. Boom Butter el, vücut ve yüz bakım kremi olarak geçiyor. Tüylendirme etkisi olabilir diye bir duyum aldım. O yüzden henüz bunu deneyimlemedim. Deneyimlemek konusunda gelip gidiyorum. Vücuduma ve yüzüme kullanmasam bile elimde belki kullanabilirim el kremi olarak. Çünkü benim alerjik bir elim var. Procsin ürünleri bende alerji yapmıyor. O yüzden el kremi olarak bunu deneyebilirim. Yine bu ürünü bende çok kez gördünüz. Procsin'in güneş kremi. Ben Procsin'in güneş kremini bayağı beğeniyorum. Çok uygun fiyatlı bir güneş kremi. Şu an kullanıyorum. Bu stok olarak aldığım güneş kremi. Fakat şöyle bir dezavantajı var. Asla gözünüzde kaçırmamanız gereken bir güneş kremi. Gözünüze kaçırdığınız an o anki yaptığınız makyajı, o bir saati komple unutmanız gerekiyor. Bir çeşme açmışçasına gözleriniz şarıl şarıl akıyor. Tek dezavantajı bu. Başka güneş kremlerine yönelebilmeme sebep olacak etki bu. Ama seviyorum. Alır mıyım? Alırım. Ona dikkat ederek alırım. Ama başka güneş kremleri de deneyebilirim. Aa, ondan bir tane daha varmış. Daha sonra şöyle bir rolonunu almıştım. Bunu sırf limonlu olduğu için aldım. Ben limonu çok severim. Bir limon bağımlısıyım. Limon giren her şeyi çok severim. O yüzden bunu denemek istedim. Fakat tüy geciktirici, beyazlatıcı vesaire etkisi de varmış. Onu deneyimlemedim. Bakalım deneyimleyip göreceğiz. Daha sonra hediye olarak gelen ürünler var. Şu Boom Butter şampuanın iki tane tester denmez, seyahat boyunu göndermişler. Bunlar hediyeydi. Bir de az önce gösterdiğim selülit kreminin küçüğünü göndermişler. Şu şekilde bir el kremini almışım. SPF 15 içeriyor. Benim Procsin ürünlerine alerjim yok. O yüzden el kremi de bulamıyorum kendime. O yüzden bir Procsin'inkini denemek istedim. Şu şekilde yeni çıkardığı keratinli bir saç yağını aldım. Yumuşatma etkili ve güçlendirme etkili bir saç spreyi. Bunu merak ettim. O yüzden bunu da aldım. Daha sonra şöyle aktif karbon diş beyazlatıcı ürününü aldım. Ben şu an aramıza veda etti. Ben şu an Louis Bien'inkini kullanıyorum. Louis Bien'in hayvanlar üzerinde deney yapmadığını bilmiyorum. O yüzden bunu denemek istedim. Zaten içerikleri aynı. Sadece aktif karbon var içeriklerinde. Ekstra olarak işte nane, mentol vesaire ekliyorlar. O kadar. Eğer çevrenizdeki aktarlardan bulabiliyorsanız aktif karbonu direkt alın. Ben buradaki aktarlara sorduğumda bulamadım. Sadece büyük gıda şirketlerinde olduğu söylendi. Oradan da genelde toptan vesaire almak gerekiyor. O yüzden bu şekilde markalarınkini almaya yöneldim. Fakat siz direkt alabiliyorsanız o şekilde almanızı tavsiye ederim. Etkisi var mı? Gerçekten var. Düzenli kullanımda dişlerinizi çok güzel beyazlatıyor. O yüzden aktif karbonu diş beyazlığı konusunda öneriyorum. Artık az ürünüm kalmaya başladı. Şu şekilde kirpik kaş bakım yağını aldım. Bunu alma sebebim kaşlarım için. Benim kaşlarıma yanlışlıkla lazer atışı yapıldı. Bir kere yapıldı. Panik olmayın. Tekrar çıktı ama zayıf çıktı. Şu an ölçülü kaş aldırmaya gideceğim. O yüzden oradan sonra kullanmamı mutlaka söyleyeceklerdir. Çünkü boşluklarım var. Bunu o yüzden aldım. O boşlukları doldurabilmek için kullanayım diye. Daha sonra Procsin kendi içinde Trioperma diye bir marka kategori çıkardı. Şu şekilde 5 tane serumu var. Bunları 5'ini birden alma sebebim bir kere tek fiyat kampanyasına dahil ettiler. Onun dışında fiyatları normal serumlar gibi fakat 20 liraya düşüyordu. Tek fiyat kampanyasına dahil oldukları için. Denemek istediğim için de hepsinden aldım. Bunları yavaş yavaş kullanıp deneyeceğim. Bakalım etkileri gerçekten var mı yok mu göreceğiz. Aynı şekilde o serinin tonikleri de var. 3 tane çıktı diye biliyorum o toniği. Üçünü de aldım yine denemek için. Çünkü birbirleriyle kombin halinde kullanmak istiyorum etkisini daha iyi alabilmek için. O yüzden bunları da aldım. Ve bunlar bu alışverişin son ürünleriydi. Bayağı bir şey almışım. Şu an linç yemek istemem. Bunlar 6-7 aydır alıp biriktirdiğim ürünlerdi. Videoyu bitirmeden önce bir soru cevap videosu çekeceğim. Bir önceki videoda da bahsettim. Bu videoda bahsedeyim. Bundan sonraki video büyük ihtimal o soru cevap videosu olacak. Beni tanımak istiyorsanız, benimle ilgili sorularınız varsa lütfen yorumlara bunu belirtin. O soruları oradan alacağım o soru cevap videosu için. Ve bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni sevdiyseniz, desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Benimle ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen eksik etmeyin. Beni Instagram adresimden de takip etmeyi lütfen eksik etmeyin. Orada daha çabuk iletişim kuruyoruz. Daha aktifim. Gün içinde sürekli orada bir şeyler yapıyorum. Tekrardan çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.